Bizim Trader kanalından herkese merhabalar. Güne bol kazançlarınız olsun her daim. Bugünkü konumuz Forex. Forex'te hangi yolları izlememiz gerekiyor ve nelere dikkat etmemiz gerekiyor sana burada adım adım söyleyeceğim. Eğer bir Forex yeni yatırımcısıysan ve yeni bu piyasalara adım atıyorsan sana söyleyeceğimleri, adımları dikkatli bir şekilde izlemeni istiyorum ve dinlemeni istiyorum. Sakın videoyu atlama. Çünkü ben Forex'te çok sıkıntılar çektim. Bu videoyu izlediğinde bu sıkıntıları yaşamayacaksın. Birçoğumuz internet sitelerinde, sosyal medyalarda ya da farklı konumlarda Forex'in reklamlarını iştah açıcı şekilde görmüşüzdür. Genelde bu paylaşımları yapanlar yurt dışındaki merdiven altı kurumlardır ve oradaki çalışan personellerdir. Ve sizinle iletişime geçtiklerinde size para kazandırma vaatleriyle ikna ederler. Peki ya o süslü sözler gerçek değilse ve arka planlı çalışan bir şeyler varsa? Genelde sizinle ilgilenen manken gibi kızlardır. Ben bile bazen kendi kendime diyorum, bunları manken ajansından mı getiriyorlar? Ta ki siz parayı yüklediğinizde işte o zaman işler değişiyor. O güzel mankenlerle sempatik sohbetin artık son bulacak. Çünkü çok sinirli bir adam olacaksın. Bunlar bir kadro olarak ve bir ekip olarak çalışırlar ve el birliğiyle geçirirler. Peki ne yapıyorlar biliyor musun? Hatanın sende olduğuna dair bir stratejiye göre ilerlerler. Ve sen her zaman haksızsın. Çünkü sen işlem esnasında orada çok hızlı parmaklar çalışır. Sana bir demo hesabı oluşturup real diye yuttururlar gerçek hesabını. Ya da işlem açarken işlemlerini geç açarlar. Bazıları ise sinyal gruplarında yüksek lotta işlem açmanızı isterler. Ki zaten düşük bir bakiye ile yüksek lottan işlemler açtığında ayvayı yiyorsun. Neticede eksiyle başlıyorsun. Bir terslik durumunda bakiye patlıyor. Zaten oradaki işlem yaptığın para gerçek para değil, demo parasıdır. Senin gerçek paran sahtekar firmanın kasasında. Bakiyenin sana sıfır gösterebilmesi için her türlü yolu yaparlar. Sıfır olunca da bakiyene tekrar yükleme yapmanı isterler. Öyle hemen bir anda gitmek yok. Yine yükleme yaptığında yine kaybedeceksin. Çünkü bu plan böyle işliyor. Adı üstünde merdiven altı. Ya da para çekim talepleri oluşturduğunuzda para çekemiyorsunuz. Ne yapsan ne etsen boş. Bu tür sahtekar kurumlarla hiçbir zaman bir yere varamazsın.
Storyblocks Audio.
Ve bunun gibi binlerce farklı farklı kurumlar var. Sayısız şekilde mağduriyet yaşayan yatırımcılar oldu. Kendimi de katıyorum. Ve halen de devam etmekte mağduriyetler yaşanıyor. Ama sen mağdur olma. Yılların tecrübesine dayanaraktan burada bildiklerimi seninle paylaşıyorum. altı yıl önce ben bu sıkıntıları çok yaşadım. Ama artık yaşamıyorum. Ve hatta beni dolandıran hepsine de çok teşekkür ediyorum. Çünkü bana çok güzel tecrübeler kazandırdılar. Ama sen sen ol, hiçbir zaman bilgisiz bir şekilde adımlar atma. Daima araştırmacı ve bilgi edinmeye çalış. Sırf tecrübem olsun kazıklanayım demek mantıksız olur.
Kısacası eğer biz Forex'te işlemler yapmak istiyorsak ilk etapta şerefli, namuslu bir aracı kurumu bulmak. Piyasalardaki yaptığımız işlemler zarar oldu mu bunu kabullenebiliyoruz ama kazıklanmak insana ister istemez koyuyor. İşte bu tür sıkıntılarla karşılaşmaman için bu videoda sana ne yapman gerekeni adım adım söylüyorum. Umarım beni bu noktada anlamışsınızdır. Sakat olan aracı kurumlarıdır ama her aracı kurumu da aynı değildir. Kısacası S P K dediğimiz, yani Sermaye Piyasa Kurulu denetimi altındaki aracı kurumlarını bulmamız gerek. Öyle rastgele herhangi bir tane aracı kurumla çalışmak sakat olur. Karşınıza hepten daima değişik değişik isimlerde forex firmalarıyla karşılaşmışsınızdır. Ama bunlar kimdir, nedir, necidir bilmeden direkt yatırımlar yapmak mantıksız olur. Hem de Türkiye yasaları gereğince bu tür yerlere yatırımlar yapmak yasaktır. Burada sana Forex'in kritik yönlerini ve olumsuz taraflarını anlattım. Gelelim şimdi Forex'in güzel taraflarına. İşte şimdi daha çok önemli bir konuya giriyoruz. Piyasalardaki yaptığım birçok işlemlerde Forex olmazsa olmazımdır. Ve sıklıkla işlem yaptığım, alım satım yaptığım bir borsa platformu. Birden fazla borsa platformlarından işlemler yapıyorum. Tekniğin en güzel çalıştığı yer Forex diyebilirim. Alıcı ve satıcı arasındaki gerçekleşen müsabakalar ve grafilerin en güzel çalıştığı yer diyebilirim. Temel teknik bilgisi olan bir yatırımcı Forex'in içinden geçer. Ama yine de yatırımın her işleyişi risk taşır. Sermayesini kontrollü yöneten her yerde yönetir. Bu durumda bize düşen sermayemizin kontrolü ve disiplin. Yatırımın her işleyişinde disiplin olmazsa olmazdır. Ya disiplinli olacaksın, ya olacaksın, ya olacaksın. Başka çaren yok. Bu yüzden sermayemizi her zaman kontrol altında tutmamız gerekiyor. Piyasalara hiçbir zaman duygusal yaklaşmamamız gerekiyor. Duygusalca yapılan işlemler ya da ani kararlar ya da çok para istemeler her zaman zarar verir. Bunu sakın unutma. Hadi gelin size eğer Forex'te bir yatırım planlaması yapıyorsanız yapmanız gerekenleri söyleyeyim. Kulaklarını iyi aç ve beni iyi dinle. Bu ara size videonun başında söylemeyi unuttum. Eğer kanalımıza abone değilsek abone olmaya davet ediyoruz. Ve videonun emeği gereğince de bir beğeni atalım. Destek olana herkese teşekkür ediyorum. Olmayana da canı sağ olsun. Bu tür videoların devamlılığını isteyen arkadaşlar bildirimlerini açık bıraksınlar. Finansal anlamda ve gelişmiş stratejiler içerikleriyle daima sizlerle birlikteyiz. Diğer sosyal medya sayfalarımızdan da bizi takip edebilir ve daima destek alabilirsiniz. Telegram ve Discord gruplarımızda da analizlerimizi paylaşıyoruz. Yerini almak isteyen arkadaşlar her zaman kapımız açık. Hadi sizi çok fazla sıkmadan konumuza girelim. Forex planlamalarınızda ilk etapta sağlam bir aracı kurumu bulmak. Forex'e başlamak dünyanın en kolay işi. Önemli olan nereden işlem yapacağın ve ne kadar bir tecrübeye sahip olman. Türkiye'de birçok bankayla Forex çalışabilirsin. Ama Türkiye'de şartlara uyulacak şekilde hesap açılır.
Şu anki güncel hesaplamanıza göre elli bin T L Forex hesabınıza para yükleme şartı sunuyor. Yani Türkiye firmalarıyla ya da bankalarıyla çalışmak istiyorsanız minimum elli bin lira paranız olması gerekiyor. Türkiye'de birçok forex firmaları var ve bankalarla da iletişime geçilerek de hesap açılabilir. Hesap açılınca ve kimlik doğrulamalar tamamlanınca yükleme şartı da tamamladığınızda artık Forex'te alım satımlar yapabiliyorsunuz. Türkiye'deki bütün forex firmaları ve bankalar Sermaye Piyasa Kurulu tarafından denetimi altındadır. Yani size herhangi bir yamukluk yapılırsa o durumla ilgili her türlü yasal yollara başvurabilirsiniz. Ülkemizde birçok yatırımcı Türkiye firmalarıyla değil de yurt dışı firmalarına da yatırımlar yapıyorlar. Peki neden yurt dışındaki firmalara yatırımlar yapıyorlar? Türkiye'deki bankaların ya da firmaların eksiği ya da fazlası ne? Türkiye'de birçok hakları varken neden yurt dışındakini tercih ediyor? Ya para kazanma vaatleriyle oyuna gelir, ya da düşük sermayelerle çalışmak ister, ya da alım satımlarında vergi vermek istemez veya yurt dışındaki seçimli kaldıraçlarından dolayı tercih eder. Çünkü Türkiye'de bire on kaldıraç veriyor. Yurt dışındaki firmaların hepsi mi sahtekar? Hayır. Sağlam çalışan çok güzel firmalar da var. Ama bunun hiçbir şekilde garantisi yok. Olası bir durumda başvurabileceğiniz ya da yasal yollara başvurabileceğiniz hiçbir yer yoktur. Tabii ki her yatırımcı kendi kararlarına göre planlamalar yapar. Nerede yatırım planlamalar yapıyorsanız olasılıklar da her zaman sizin aleyhinize aittir. Her yatırımların olduğu gibi kazanmak da var, kaybetmek de var, mağduriyetlik yaşamak da var. Bunların örneklerini çok gördük. Bu yüzden akıllıca ve mantıklıca kararlar vermemiz gerekiyor. Her yatırım sektöründe olduğu gibi karşımıza her zaman yalancı ve düzenbaz insanlar çıkar. Sürekli birileri sizi arayıp da size para kazandırma vaatlerinde bulunuyorsa bu firma olabilir ya da herhangi bir şahıs olabilir. Bunlara sakın inanmayın. Peki Forex'e para yatırmayı planlıyorum ve hangi yolları izleyeyim? Bir firmanın sağlam olup olmadığını nasıl anlarım? Çok kolay dostum. Birileri durduk yere seni arayıp da sana para kazandıracağım derse bu külliyen yalan. İkincisi, dünyaca bilinen global borsalar var ve bunların milyon dolarlık yatırımları ve milyonlarca yatırımcıları var ve kimseye arama gibi minnetleri de yok. Sana gel bizimle çalış deyip ikna edip ya da yüz dolarına minnet etmezler. Çünkü yatırımcı sayısı ve para çeşmesi akıyor. Şöyle söyleyeyim size, eğer bir firmanın kendi parası azsa ve yatırımcı sayısı az ise bunu dışarıdan bulmaya çalışırlar. Özellikle hedefler küçük yatırımcılardadır. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma yüz dolarlarını, iki yüz dolarlarını gün içerisinde yüzlerce insanın parasını firmalarına alırlar ve günü kapatırlar. Ve size güzel sinyallerimizin olduğunu söyleyenler, bir ekle beş al diyenlerden uzak durmalıyız. Üçüncüsü, eğer bir forex firması ile çalışacaksanız bunların lisanslarının olup olmamasına dikkat etmelisiniz. Çünkü lisanslı firmalar Sermaye Piyasa Kurulu tarafından denetleme altındadır. Lisans numaralarını kontrol edip de onaylı olup olmadığını internetten araştırabilirsiniz.
Dördüncüsü, firmanın para hacmi ne kadar ve ne kadar yatırımcısı var. Bir firmada ne kadar çok para varsa ve ne kadar çok yatırımcı var ise bu onun işlek olduğunu gösterir. Bu yüzden bir firmanın para hacmi ve yatırımcı sayısı çok önemli. Dördüncüsü, önemli konulardan bir tanesi spreadler, yani alım satım komisyonları. Bir firma ne kadar da güvenilir olursa olsun spread durumlarına daima dikkat etmelisiniz. Spreadleri bilmeyen arkadaşlar yani alım satım komisyonu olarak anlasın. Her firmanın komisyon oranları farklıdır. Bazı firmaların spread durumlarına uyum sağlamayabilirsiniz. Başlamadan ilk önce firmadan spread durumlarını öğrenin. Komisyon oranları belki hoşunuza gitmeyebilir. Güzel bir temel teknik tecrübe var ise Forex'te gerçekten çok güzel değerlendirmeler yapılabilir. Yatırımlarda risk her zaman vardır. Riski göze almak isteyen alır, almayan almaz. Videonun en başında söylediğim gibi bilgi, tecrübe, disiplin. Bilgisizce herhangi bir yere asla yatırımlar yapmayın. Tecrübesizce hiçbir zaman işlemler yapmayın. Sermayeni her zaman disiplinli bir şekilde yönet. Bu içeriğimizde Forex'te bilmen gereken ve izlemen gereken yolları adım adım söyledim. Umarım video sana yararlı olmuştur ve yürüdüğün finansal yollarda daima bol kazançların olsun.